Başbakanın ses kayıtları tamamı montaj. Bu kadar açık. Herkes biliyor. Hala bazıları hala çıkıp meclis kürsüsünden yayınlıyor. Ya insaf ya. İnsaf ya. İnsaf. Gerçekten bunu çok samimi olarak söylüyorum. Hayatımda benim kadar yalan söyleyen ikinci bir siyasetçiyle hiç karşılaşmadım. Altını çizerek söylüyorum. Ben başbakanı değerini çok iyi bilen birisiyim. Hayatını bu ülke için adayan birisidir. Hırsız demeyi içine sindiriyorsunuz ha. Böyle bir anlayış olabilir mi? Hırsızlık aslında bizim alanımız. Biz bunu çok iyi biliyoruz. Bunun önünde bir engel varsa engelin de kaldırılmasını isteriz. Bunun altyapısını ve hukukunu hazırlayacağız. Bu kadar net söylüyorum. Benim ne konuştuğum çıkar eğer yayınlarlarsa gerçek değil şeklinde ortaya çıkabilirsiniz. Ben söylüyorum bakın. Söyledim. O kadar. Hiç kimse bunları yanlıştır, yalandır, montajdır demesin. Hiç kimse.